İlk soru onu soralım cevabına ilişkin.
Oradan soruldu.
Bir de aslında İstiklal Caddesi'nde meydana gelen saldırı üzerinden muhalefete yönelik de eleştirisi vardı Sayın Cumhurbaşkanı'nın, değil mi?
Evet. Evet. Yani muhalefetin bu terör olayını hiçbir ama fakat veya başka bir ihtirazi kayıt koymadan kınaması lazım. En şiddetli şekilde efendim bunu protesto etmesi lazım. Buna karşı açık bir tavır koyması lazım ve toplumun birliği, beraberliği noktasında bir örneklik göstermesi lazım. Ama muhalefet kanadından gelen mesajların tereddütlü, efendim nasıl diyelim ikircikli, böyle net olmayan, hükümete de eleştiri getiren tarzda olması böyle bir günde tabii ki müsbet karşılanmadı ve Sayın Cumhurbaşkanı buna karşı, yani muhalefetin davranışına aslında alışığız.
Aha.
Bugüne kadar hep böyle yapıyorlar.
Ama sanki İYİ Parti'ye orada bir parantez açıp değil mi? Şöyle diyor çünkü Sayın Cumhurbaşkanı, altılı masanın hepsini söylememe gerek yok ama İYİ Parti'nin bunlarla aynı çizgiye düşmesi tabii düşündürücü.
Evet.
Onlar niye bunlarla aynı masaya düşüyor veyahut aynı konuma geliyor diyor aslında.
Evet. Evet. Şimdi böyle bir milli meselede İYİ Parti'den daha farklı bir davranış beklediği anlaşılıyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Hani CHP içerisinde zaman zaman teröristlerle olan efendim mesajlaşmalar, yakınlaşmalar, onlar adına yapılan savunmalar, yani sadece HDP'de değil CHP'de de terörün tam manasıyla yani reddedilmesi gereken yerde teröre destek olacak nitelikte söylemlerin olması zaten bilinen bir durum. Ama İYİ Parti'nin bunların içinde olması diyor şaşırtıcı.
Tabii. Evet ki öyle ki diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, temenni ederiz ki İYİ Parti o masayı terk etsin.
Yani o masayı terk etmek veya milli bir duruş çizgisine gelmesi, tabii ikisi aynı manaya çıkıyor aşağı yukarı.
Hı hı. Ama bu çok önemli bir açıklama değil mi Sayın Kapan? Yani Sayın Cumhurbaşkanı tarafından İYİ Parti'ye yönelik
Efendim yani daha evvel de buna benzer çıkışlar oldu biliyorsunuz. Siyasi görüş olarak aslında aynı yelpazede yer alınıyor ama siyasi hesaplarla tabii başka türlü davranış biçimleri bugün için sergileniyor. Siyasette her şey olur. Yani orta ve uzun vadede başka değişiklikler de olabilir. Bunu da hep yaşayarak gördük bugüne kadar.
mesela başka değişiklik. Ama şöyle tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın altılı masa özelinde eleştirilerine çokça şahit olduk ama İYİ Parti özelinde değil mi ayırmasını neye bağladınız?
Onu ayırdı. Yani diğer beşinden
Yani şu an bu saldırıdan, bu saldırıyı değerlendirirken yola çıkarak sarf ettiği bu sözler zannediyoruz bu birkaç gününde aslında manşetini oluşturacak. Daha milli bir duruş sergilemeye davet edip masadan kalkmasını önermesi.
yeni, evet, evet. Yani siyaset gündeminde aslında yeni bir başlık.
Tabii aktüalitede bu ne kadar işlenir, ne kadar takip edilir onu bekleyip göreceğiz.
Tabii, acaba nasıl bir yanıt gelir İYİ Parti'den? Tabii bu da değil mi?
Evet, şu saate kadar henüz bir şey yok ama gelebilir bir şey.
Tabii şimdi bizde Sayın Cumhurbaşkanı'nın 13'e kadar ambargolu açıklamaları bugün şu dakika itibariyle konuşmaya başladık aslında.
Evet. Evet.
Şu dakikadan sonra da gelecek açıklamalar tabii takip ediyor olacağız ama zannediyoruz bu son derece önemli bir açıklama olacak.
Evet.
Bir kez daha paylaşalım sevgili izleyiciler. Sanki bu yolculuğun manşetini oluşturduğu gibi altılı masaya bir çağrı yaptı Sayın Cumhurbaşkanı, daha doğrusu İYİ Parti'ye. Temenni ederiz ki bunlar bir dönüşüm yapmak suretiyle gerek bu masayı terk etmek, gerekse milli ve yerli bir duruş sergilemek üzere konumunu yeniden gözden geçirir dedi.